Biberciler. Vay çıtır çıtır biberler, çıtır çıtır. Taze günlük satıyor kardeşim.
Domates yirmi beş oldu.
altmış lira.
E, çileğin bir anda bollaşmasıdır. Havaların, baharın gelmesiyle, yazın habercisiyle, birden suyun yürümesiyle tabii. E, Akdeniz bölgesinde, Ege bölgesinde, e, çilek tarlalarında, Aydın'da özellikle, şu anda Antalya'nın Sele kısmında, Mersin Anamur'da üç yerden çilek geliyor şu an. E, birden bollaşınca da tezgahlarda fiyatları da biraz düştü, aşağı kadar geldi yani. Çileğin fiyatı yüz lira ile yüz elli lira arasında satılıyor. Akşam pazarı olduğu zaman gene de aşağıları görebiliyoruz. Bolu pazarı niye? Şu an e, diğer ürünler soğuk havalardan dolayı yandı. İşte eriktir, kirazdır hızla birden girmedi piyasaya veya diğer meyveler çıkmadığı için. Şu an çileğin tabii üretimi kolay olduğu için, daha rahat olduğu için, soğuğunu da etkilemediği için her pazarcının şu an satmak isteyeceği en büyük e, meyve tabii ki de çilek oluyor.
Kokulu silifke çilek, ses salkımını, bademini, kabağını, salatanı.
Çilekçiler, çilekçiler, çilekçiler. İlaçsız, hormonsuz çilek geldi.
Yok. Bunlar depodan, buzhanelerden geliyor abi. Şu anda yeni. Sağ ol.
Ne kadar vereyim abi? yüz elli liralık yapayım mı abi? yüz lira. yüz tamam. Muz da ister misin abi? Muz.
Muz da nerede? Bunu ne kadar yaptın?
yüz liralık dedim. yüz, iki yüz.
yüz elli yap.
Tamam. Güzel portakalım var. Portakal ister misin? Yok. Muz yüz lira efendim.